Evet dostlarım, <clears throat> yeni bir günde yeni bir video ile beraberiz. Ee, bal sağımı e, işlemi bittikten sonra, yani balın e, peteklerden alınması ve sağılması e, aşamasında e, sırlanmış olan peteklerde e, öncelikle şu elimizdeki görmüş olduğumuz aparat ile e, sıl, sır kaldırma aparatı ile e, sır alan alanın yüzünü yüzeysel olarak kaldıracağız ve böylelikle e, balın akmasını sağlamamız için, makineye koyup da sağlamamız için e, bize fırsat sağlayacak. Burada önemli olan nokta e, bu sırrı alırken üstündekini çok derine girmeden yüzeysel olarak alıp peteği bozmamak lazım. Hadi bakalım, bismillah. Yavaş yavaş yapıyorum. Daha rahat görebilmeniz için. Sonra hızlanacağız. Evet. Sonra ters hareketle çok yüzeysel. Evet, bu. Çünkü tekrar bu çerçeveyi kovana vermiş olacağız ki arılarımız tekrar yeni sezonda bal yapabilsinler. Eğer ağızlarını tam olarak açamazsak buralarda bal süzme işlemi olmayacak.
Evet, buraları sırrını kaldırdık. Çok az bir yeri kaldı. Onun da sırrını aldıktan sonra sağım işlemine geçeceğiz. Evet, yerleştirme işlemi tamam. Kapağımızı kapatacağız. Ve ondan sonra dairesel hareketi yaptıktan sonra bunu tekrar bir daha tersine çevirerek işlemi sonuçlandırmış olacağız. Hadi bakalım. Bismillah. Şu an kenardaki bal akımlarını görebiliyorsunuz. Evet, tortularıyla beraber petek parçaları, arı kanatları da olabiliyor. Bunun için mutlaka süzgeç kullanmasında fayda var.